Selam hidayete tabi olanlara. Buradan İsmailağa Ulama heyetine ve İngiliz kraliyet düğmelerine takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen diyerek İngiliz ajanı ol, İngiliz ajanı olduğunu alenen ispat etmiş olan e, İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. Yani aslında söylenecek çok şey var da. Şimdi öncelikle e, Cübbeli Ahmet İngiliz kraliyet ailesinden aldığı fetva ile ve İsmailağa Ulama heyetinin verdiği fetva ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührünü tarif ederken şu ibareyi kullanıyor. Önce onun kullandığı ibareden önce sahabenin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührünü aynel yakin görüp tarif ettiği rivayetleri anlatayım. Sahabe Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührünü yedi şekilde tarif etmiş. Tariflerin bir tanesinde aynen şu ibare geçer. Güvercin yumurtası veya keklik yumurtası gibi e, kırmı, kırmızıya yakın ya da kırmızı rengine yakın işte ukde gibiydi diye tarif eder nübüvvet mührünü. Ama Cübbeli ondan sonra ve İsmailağa Ulama heyetinin verdiği fetvaya ve İngiliz kraliyet ailesinin verdiği fetvaya dayanarak dün Cübbeli Ahmet Şifa-i Şerif sohbetinde aynen şu ibareyi kullandı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührü ondan sonra deve kuşu yumurtası gibi etrafı da böyle kıllarla sanki hatla yazı yazılmış gibi çevrili ibaresini kullandı. Ya bunlar zaten e, sahabenin aynel yakin e, tabirini değiştirdiler. Bundan önce hadislerin manasını değiştirdiler. Hatta bundan daha alasını yaptılar. Yani sahabeyi yalancı ilan ettiler. Bununla yetinmediler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yalancı ilan ettiler. Bununla da yetinmediler. Dillerini Allah'ı yalancı ilan edecek kadar ileri seviyeye taşıdılar İsmail Hünerlice ile. Allah ayette kelamihi ibaresini kullanırken denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, ondan sonra işte ve onun bir misli daha gelse, ondan sonra onlar tükenir ama Allah'ın kelamı tükenmez ayetindeki kelamihi ibaresini İsmail Hünerlice ilmihi diye değiştirdi. Allah'ı Allah'a yalancılık isnat etti. Bunlar bu kadar haddi aşan, Firavundan ve Ebu Cehil'den kat ve kat, fersah ve farsah önde olan işte münafık ve müşrik taife. Çünkü onların elinde kitap yoktu. Bunların elinde kitap olduğu halde bu kadar büyük müşriklik ve münafıklık ortaya koyabildiler. Bunun e, diğer versiyonunu şöyle anlatayım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. Adem'den kıyamete kadar Deccal'den daha büyük bir fitne gelmemiştir. İşte bunlar da zaten e, gerek cübbeli gerek ismailağa Ulama heyeti, ondan sonra cücük Deccal olduklarından, ondan sonra Deccal'e tabi yetmiş bin cemaat olduklarından, işte Firavundan ve Ebu Cehil'den kat ve kat, fersah ve fersah önde münafıklık ve müşriklik ortaya koyabilecek cüreti ve cesareti kendinde bulabiliyorlar. Olay bu kadar açık.
Yani e, rivayetler gayet açık. Nübüvvet mühürü güvercin yumurtası ve keklik yumurtası gibi veya keklik yumurtası gibi tarif edilirken cübbeli çıktı, dedi ki deve kuşu yumurtası kadar dedi. Yani nübüvvet mührünü deve kuşu yumurtası kadar e, gösterebildi. Ben şimdi belli başlı videolarda, Ahmet abiyle yapmış olduğumuz videolarda, yani Mehdi Aleyhisselam'la yapmış olduğumuz videolarda ondan sonra İsmail Ağa'nın işte hakkı kabul etmeme yönündeki bu direnişine, bu mücadelesine karşı belli bir şeyler sorduğunda Ahmet abi, ben özet geçiyordum. Diyordum ki halk yalanla avutanı gerçek ile korkutanı tercih eder. Hemen Cübbeli'nin kafasında ampul yandı bunları duyunca. Birkaç kere tekrarını dinledi ya benden. Ampul yandı. Dedi ki halk nasıl olsa kabul etmeyecek. Ben yalanımı katmerliyim. Katmerli katmerli ortaya koyayım ki zaten halkın talebi yalan. Hakikat değil. Ama aklının çalışmadığı, kafasının basmadığı bir yönünü ben şimdi ele, ele alıp ortaya koymak zorundayım. Hazreti Ali Aleyhisselam, Hazreti Ali Aleyhisselam, Hazreti Ali Aleyhisselam'ın rivayet ettiği bir hadiste Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onlar gök kubbe altındakilerin en şerlileridir. Fitne onlardan çıktı ve yine onlara dönecektir. Bu fitnenin size nasıl döneceğinin izahını bilerek yapmıyorum ki ölüm safhası geldiği zaman, ondan sonra her tarafınızı tam kuşattığı zaman bunu tam idrak edeceksiniz. Ama o dakikadan, o saatten sonra sizin için bir kurtuluş sayfası, sayhası olmayacak. Bilerek bu fitnenin size nasıl döneceğinin izahını yapmayacağım. Anladığım belli başlı şeyler var. Fitnenin size nasıl döneceğiyle ilgili ama kesinlikle anlatmayacağım. Yani bunu saklayacağım özetle. Ahmet abi sadece anlat derse anlatacağım. Anlatma derse ya da hiçbir şey demezse bu konuda bunu özellikle anlatmayacağım ki o fitnenin size nasıl döndüğünü yakinen şahit olduğunuz zaman zaten kar üstünde sürünerek de olsa gelmeye çalışacaksınız. Ama işte ölüm safhası sizin için gerçekleşeceği için çoğunluğunuzda gelemeyeceksiniz. Bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.